Herkese merhaba. Bugün finansal konularda bildiğimiz her şeyi sorgulatan o efsane kitaba, Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Babası'na derinlemesine bir dalış yapıyoruz. Ama bu öyle sıradan bir kitap özeti olmayacak. Bu, 9 yaşındaki bir çocuğun paranın gerçek kurallarını iki tamamen farklı öğretmenden nasıl öğrendiğinin hikayesi. Ve inanın bana, bu hikaye sizin de parayla olan ilişkinizi baştan aşağı değiştirme gücüne sahip.
Başlamadan önce bir an durup düşünmenizi istiyorum. Para hakkında bildiğiniz ilk şeyleri, ilk alışkanlıklarınızı kimden öğrendiniz? Muhtemelen çoğumuzun cevabı ya ailemiz ya da okulumuz. İşte Kiyosaki'ye göre finansal geleceğimizi şekillendiren en kritik an tam da bu başlangıç noktası. Çünkü o yaşta öğrendiğimiz şeylerin doğru olup olmadığı hayatımızın geri kalanını tamamen etkiliyor. Hikayenin tam kalbinde Kiyosaki'nin hayatını şekillendiren iki baba var. Biri kendi kanından canından olan babası, diğeri ise en yakın arkadaşı Mike'ın babası. Bu iki adam paraya, başarıya ve hayata o kadar farklı pencerelerden bakıyorlardı ki Robert da bu iki zıt felsefenin tam ortasında büyüdü. Şimdi şu tabloya bir bakın. Aradaki fark gerçekten inanılmaz. Bir yanda Robert'ın kendi babası, yani yoksul baba, adam parlak bir zeka, en iyi okullarda okumuş, doktora yapmış, devletin en üst kademelerinde eğitim yöneticisi olmuş. Ama gelin görün ki hayatı boyunca parayla boğuşmuş, borçlarla uğraşmış. Diğer yanda ise en yakın arkadaşının babası, yani zengin baba, liseyi bile bitirmemiş ama o bir girişimci, bir yatırımcı ve Hawaii'nin sayılı zenginlerinden biri. Biri sürekli okulunu bitir, güvenli bir iş bul derken, diğeri paranın senin için nasıl çalışacağını öğren diyordu. İşte bu akıl almaz tezat 9 yaşındaki Robert'ı bir karar vermeye itti. Paranın sırlarını zengin babadan öğrenecekti. Zengin babanın ilk dersi hani o bildiğimiz sıkıcı derslerden değildi. Hiç değildi. Aksine 9 yaşındaki Robert ve arkadaşı için oldukça can sıkıcı bir tecrübeyle başladı. Ama bu tecrübe onlara çoğu insanın hayatı boyunca farkında bile olmadan içinde koştuğu o görünmez çarkı, yani fare yarışını gösterecekti.
Zengin baba çocuklara size parayı öğreteceğim ama bir şartla, önce benim için çalışacaksınız dedi ve onlara saatte sadece 10 sent teklif etti. Düşünsenize, 1950'lerde bile bu komik bir paraydı. Çocuklar haftalar boyunca zengin babanın dükkanında yerleri sildiler, tozlu rafları temizlediler. Robert'ın içindeki öfke yavaş yavaş kabarıyordu. Bu adam bizi resmen sömürüyor, bize hiçbir şey öğretmiyor diye düşünüyordu.
Ve Robert sonunda patlayıp zengin babanın karşısına dikildiğinde işte o an asıl ders başladı. Zengin baba gülümseyerek dedi ki, hayatının en önemli derslerinden birini alıyorsun. O hissettiğin öfke, o hayal kırıklığı, işte çoğu insan hayatı boyunca her gün bunu hissediyor. Yani zengin babaya göre insanlar parayla ilgili kararlarını mantıklarıyla değil, iki temel duyguyla alıyorlardı. Faturaları ödeyememek korkusu ve kazandığı paranın yetmemesinden doğan öfke.
İşte bu iki duygu insanları bir tuzağa, bir döngüye hapsediyordu. İşte zengin babanın bahsettiği o meşhur döngü bu, fare yarışı. Hani o koştukça dönen ama sizi hiçbir yere götürmeyen hamster çarkı var ya, aynen o. Maaşınıza zam mı geldi? Harika. Ama bir bakmışsınız, arabanın modelini yükseltmişsiniz, daha büyük bir eve taşınmışsınız, daha sık dışarıda yiyorsunuz, yani gelirinizle birlikte giderleriniz de artmış. Sonuç, yine ay sonunu zor getiriyorsunuz. Çarkın içinde sadece daha hızlı koşuyorsunuz ama bir santim bile ilerleyemiyorsunuz. Bu yarıştan çıkmanın tek bir yolu var, para için çalışmayı bırakıp parayı kendiniz için çalıştırmaya başlamak.
Peki, tamam da parayı kendimiz için nasıl çalıştırırız? İşte burada zengin babanın öğrettiği en temel ama belki de en güçlü kural devreye giriyor. Finansal okuryazarlığın alfabesi olan bu kuralı anladığınız an paraya bakışınız kökten değişecek. Varlık ve yükümlülük arasındaki o basit ama hayati fark.
Bütün o karmaşık finans terimlerini, muhasebe derslerini bir kenara bırakın. Zengin babanın tanımı o kadar basit ki, varlık, cebinize para koyan her şeydir. Bu kadar net. Eğer sahip olduğunuz bir şey size düzenli olarak para getiriyorsa o bir varlıktır.
Yükümlülük ne? Peki o da tam tersi. Cebinizden para çıkaran her şeydir. Eğer sahip olduğunuz bir şey sizden düzenli olarak para götürüyorsa o bir yükümlülüktür. Basit, değil mi? Ama inanın bana bu basit ayrımı anladığınız an bütün oyun değişiyor.
Şimdi gelin bu basit tanımları şu tabloyla biraz daha somut hale getirelim. Sol tarafta varlıklar var. Yani size para kazandıran şeyler. Kiraya verdiğiniz bir ev, size temettü ödeyen hisse senetleri, kendi işiniz. Bunlar hep cebinize para koyar. Peki sağ tarafa bakalım, para harcatanlara. Ve şimdi gelelim en kafa karıştırıcı, en tartışmalı olana, içinde oturduğunuz, kredisini ödediğiniz ev. Nasıl yani? Evim benim en büyük varlığım değil mi diyorsunuz, değil mi? Zengin babaya göre hayır. Neden? Çünkü o ev her ay cebinizden mortgage taksidi, vergisi, aidatı, tamiratı için para çıkarıyor. Değeri artsa bile size aktif bir nakit akışı sağlamadığı sürece o bir yükümlülüktür. Tıpkı arabanızın kredisi veya kredi kartı borçlarınız gibi.
İşte bütün olayın özeti bu cümlede saklı aslında. Zenginlerle diğer herkes arasındaki en temel zihniyet ve davranış farkı tam olarak bu. Yoksul ve orta sınıf maaşlarını alır almaz ne yapar? Gidip ceplerinden daha fazla para çıkaracak güzel görünen yükümlülükler alırlar. Zenginler ne yapar? Onlar da kazandıkları parayla ceplerine daha fazla para koyacak varlıklar satın alırlar. Bütün sır bu.
Tamam, varlık ve yükümlülük arasındaki farkı anladık. Peki şimdi ne yapacağız? Bu bilgiyi nasıl servete dönüştüreceğiz? İşte bu daha çok çalışmakla ilgili değil, akıllı çalışmakla. Yani paranın sizin için çalışacağı bir sistem kurmakla ilgili. Zengin babanın deyişiyle finansal zekanızı kullanmakla ilgili.
Bu slide o sistemi, o servet yaratma döngüsünü adım adım gösteriyor. Birinci adım, maaşınızla gidip yükümlülük değil, varlık alıyorsunuz. İkinci adım, aldığınız o varlıklar siz uyurken bile size para kazandırmaya başlıyor. Buna pasif gelir diyoruz. Üçüncü ve en kritik adım, o gelen pasif gelirle gidip lüks harcamalar yapmak yerine daha fazla varlık alıyorsunuz. İşte bu kar topu etkisini başlatan şey. Varlıklarınız daha fazla gelir üretiyor, o gelirle daha da fazla varlık alıyorsunuz. Ve dördüncü adım, varlıklarınızdan gelen para, bütün yaşam masraflarınızı karşıladığında işte o an oyun biter. Tebrikler, artık finansal olarak özgürsünüz. İşe gitmek zorunda değilsiniz. Peki bu döngüyü çalıştırmak için ne lazım? İşte finansal zeka dediğimiz şey bu. Hani okuldaki notlarınızla, diplomalarınızla pek ilgisi yok bunun. Bu daha çok hayatın içinde öğrenilen bir şey. Muhasebeyi, yatırımı anlamak ama aynı zamanda başkalarının göremediği fırsatları görmek, iyi pazarlık yapmak, hesaplı riskler almak. Zengin babanın dediği gibi para olmadan para kazanmayı öğrenmek bu. Ve bu öyle bir gecede olmuyor. Okuyarak, deneyerek, hata yapa yapa gelişen bir kas gibi düşün. Finansal zekanın belki de en ustalık gerektiren kısmı vergi konusudur. Ama durun, bu vergi kaçırmak falan değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Bu oyunun kurallarını bilmek ve yasal olarak lehinize kullanmakla ilgili. Bakın aradaki fark ne kadar basit ama ne kadar güçlü. Bir çalışan maaşını aldığında ne olur? Devlet vergisini en baştan keser. Yani formül şu: kazan, vergi öde, kalanıyla harca. Peki bir şirket sahibi ne yapar? Onlar önce kazanır, sonra işle ilgili yasal harcamalarını yapar, kira, maaşlar, seyahatler gibi ve en son kalan kar üzerinden vergi öder. Onların formülü ne? Kazan, harca, kalandan vergi öde. Sadece bu sıralama farkı bile yasal çerçevede size yıllar içinde devasa bir finansal avantaj sağlar. Peki tüm bu uğraş niye? Varlık biriktir, vergi öğren, risk al, bütün bunların sonundaki amaç ne? Sadece banka hesabında kocaman rakamlar görmek mi? Zengin babaya göre hayır. Asıl hedef paradan çok çok daha değerli bir şey.
İşte gerçek zenginliğin tanımı bu. Kendinize şu dürüst soruyu sorun. Yarın işi bıraksam, hiç çalışmasam şu anki hayat standardımı ne kadar sürdürebilirim? Bir hafta mı, 3 ay mı, 10 yıl mı? İşte o süre sizin gerçek zenginliğinizdir. Bu para değil, bu zaman demektir. Seçim özgürlüğü demektir. Sabahları alarma değil, canınız istediği için uyanma özgürlüğüdür. Sevmediğiniz bir işte çalışmama özgürlüğüdür. Nihai hedef para değildir. Paranın satın alabileceği en değerli şey olan zamandır.
Bu iki felsefenin, bu iki farklı yolun sonunu en net nerede görüyoruz biliyor musunuz? İki babanın emekliliğinde. Yoksul baba, hani o güvenli yolu seçen, ömür boyu devlete hizmet etti ama emekliliğinde bile para derdi bitmedi. Zengin baba ise özgürlük yolunu seçti. Risk aldı, öğrendi, sistemini kurdu ve 50'li yaşlarında finansal olarak tamamen özgür oldu. Onun emekliliği çalışmak zorunda olduğu için değil, sadece sevdiği, tutku duyduğu şeyleri yaptığı bir dönemdi. Biri ömrünün sonuna kadar mecburdu, diğeri ise özgürdü.
Ve bütün bu hikaye dönüp dolaşıp bize, yani size geliyor.
Bu sadece Robert'ın hikayesi değil. Bu, hepimizin her gün verdiği finansal kararların hikayesi. Harcadığımız her kuruşla, yaptığımız her yatırımla aslında bir oy kullanıyoruz. Yoksul babanın güvenli ama kısıtlı yoluna, yoksa zengin babanın zorlu ama özgürlüğe çıkan yoluna mı? Bunun tek bir doğru cevabı yok, herkesin yolu farklı. Ama vereceğiniz cevabın gelecekte nasıl bir hayat yaşayacağınızı belirleyeceği işte bu kesin. Seçim sizin.